Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber tesisten kaçma oyunu oynuyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, biz bu oyunu oynamıştık. Ve oyuna yeni güncelleme geldi. Gerçekten şu an oyunu ben izleyemiyorum. Çünkü ben geç saatte girdiğim için son bir bilgisayar kalmış. Onu da bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir kişi kaldı arkadaşlar. Nasıl izleyeceğiz ya? Yeni güncelleme gelmiş. Böyle parkur yapıyorsun. Böyle parkur yapabiliyorsun. Böyle parkur o kadar da zor değil arkadaşlar. Düştüm. Bazıları düşürüyor. Aha, kapıları açtılar arkadaşlar. 11 kişi. Orada bir tane kız vardı. <laughs> Hemen şöyle gizli yer var. Şu evin arkasına girerseniz orada bir sürü güzel yazılar var. Göreceksiniz hemen. Şöyle hemen girin arkadaşlar. Çocuk kaçtığında oyun bitsin ya. Şöyle böyle alttan hop geçiyorsunuz. Hop iniyorsunuz arkadaşlar. Burada yazılar yazıyor. Ben çünkü Türk'üm. Arkadaşlar, Türk'üm. Abi kalkamıyorum. Kaçtı oyun başladı. Öldüreceğim. Ama çıkmıyor. Oğlum. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet, intermisyon arkadaşlar. Koşalım koşalım koşalım. Koş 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 koş. Abi bu sefer biz olacak. Abi oraya gidiyoruz. Hemen arkadaşlar. Neyse. Hemen başladı oyun. Survivor olabilir inşallah. Survivor. Aa, Survivor.
3 kişi miyiz? Arkadaşlar bir yere geldik. Şimdi haritaya ışınlandık. Harita biraz korkunç bir harita. O yüzden sessizlerimizi çıkartmıyoruz. Çıt ses yapmıyoruz. Hemen burada bilgisayar var mı? Abi niye hep aynı yerlere yapacaksınız? Şuradan çıkak. Abi bir kere çok heyecanlı gitmişti, hatırlıyor musun? O diğer videoyu izleyenler varsa izleyebilir. Daha hiç kimseyle karşılaşamadık. Abi siz neredesiniz ya? Abi ne oluyor? <laughs> Buradan geçelim. Sesler geliyor, korkmaya başladım. Az önce kız geçiyordu böyle. Ödümü kopardı. Aa, bilgisayar oldu. Enayi beni bulamaz. Hemen şöyle ekleyelim arkadaşlar. Abi yok değil mi? Yok değil mi? Gençler yok değil mi? Yok. Sinyal vermeyiz inşallah. Evet, vermedi. Bu yavaş geçti. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Oyunun ismi yazıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, internetim gitti. Çünkü internete bağlandığım için kabloyu alt katı kablosuyla uğraşıyorlarmış. O yüzden zorunda kaldım. Oyun beni attı. Başka server'a gittik arkadaşlar. Evet, devam. Evet arkadaşlar, şimdi turlar bitiyor. Birisi yakalandı. <laughs> Sonra onu kurtaracağız. Arkadaşlar turu kazanamadık. Ay, kazanamadık diyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi oyun başlıyor. Bilgisayar kalmış. Çocuk tek başına kaçabilir. Belki de kurtaracak arkadaşlar. Sizce ne çıkacak? Şu tepeye çıkmak. Arkadaşlar çok iyi olmuş. Bu kaç gündür karlı olmuştu böyle. Gitmedi. Güzel olmamış. Ama çocuk kurtardı. Kurtardılar. Hemen şöyle. Hop. Şöyle çıkalım aşağı inelim. Hoppala düşmeyelim. Hoppala. Hoppala. Hop. Ah! Ah! Abi ne oluyor dışarıda ya? Kafayı yemiş insanlar. Arkadaşlar bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane kız geldi. Çocuk da kaçtı. Herkes geldi. Bravo, bravo. Hadi turlara başlayalım. Herkes kaçtı. Sadece bu kadar.
Katil. Şimdi arkadaşlar, turbalar için şunları seçtim. Hemen bunları seçtiğimizde ise başlayalım. Acaba katil olabileceğiz miyiz? Hemen başlayalım turlarımıza. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Arkadaşlar çocuk oyundan çıktı. Kaçamadık. Arkadaşlar seçtiğiniz harita oldu. Evet arkadaşlar, katil oldu. Az önceki turda da yine çıktılar. Şimdi siz yandığınız oğlum, sizi öldüreceğiz lan. <laughs> Arkadaşlar polis diyorlar ya. Oğlum ben sizi yakalamazsam. <laughs> Aa, 3 bilgisayar mı? 5 bilgisayar seç. Ha. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz oyunumuza. Burada bilgisayar yok. Güzel. Onlar direkt oraya geçer zaten, ben biliyorum. Onlar bir yerde. Onlar tabi burada. <laughs> Hepsi buradadır şimdi. Hepsini yakalayacağım. Bakalım. İki tarafta da var. Buraya geleceksiniz. Gelin siz de. Bir döveyim sizi. Aha ne oluyor? Aha sinyal verdi. Kaçmış. Lan kaçtın sen, ben biliyorum. Aha burada. Sen var ya sen. Evet arkadaşlar, bu çocuğu yakaladım. Şimdi diğerleri gelecek. Ama alamayacaklar. Evet. Gelince de direkt koşacağım arkadaşlar. Siz gelin, siz gelin. Gidecek arkadaşlar. Sizi bir bulayım oğlum. Var ya sizi fena edeceğim. Şimdi sizi alayım.
Kaçamadı arkadaşlar. Arkadalar. Arkadalar koş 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 koş. Buradan gittiniz. Arkadaşlar sinirleniyorum artık. Yeter artık. Evet arkadaşlar, donuyor çocuk burada. Yok değil mi kimse? <laughs> Yanına yaklaşamam, gelmesin. Uuu, ikisini de yakaladım. Sen var ya sen. Seni bir fena yakalayacağım. Ne oldu? Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Hop. Hadi ya. Dondura. Bip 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 babo. Bunca eğlence. Haha. Bunu da yakaladım. Arkadaşlar kazandık bu turu da. Haha. Diğeri zaten oyundan çıktı. Kazandım. Evet arkadaşlar, paramızı kazandık. Çok güzel bir şekilde kazandık. Çocuk oyundan çıkmış ya. Ne oldu? Artistlik taslıyordum. Şimdi ben de sana artistlik taslayacağım. Evet arkadaşlar, bu son tur. Şimdi arkadaşlar bilgisayar çıktı direkt karşımıza. Bilgisayarın yanında doğdum. <laughs> Abi iki kişi miyiz? Video uzuyor. Bu zaten son tur. Çünkü video uzamasın arkadaşlar. Boşa boşuna video gidiyor. Geri gene direkt şu dolabın içine saklanacağım. Gelemesin çünkü. Beni göremesin arkadaşlar. Abi bilgisayar bulamadım. Ben bunların bilgisayarının yerine ezbere biliyorum arkadaşlar. Eklendi. Güzel. Hemen çıkalım yukarı. Uf, nasıl çıktık o ya? Şunu kapatalım da gelmesin. Aba burada bilgisayar yok.
Bu zaten kesinlikle. Ooo, birisi geçiyor şuradan. Ben buradan kesinlikle geçmedim. Umarım. Kapatalım. Abi katil orada. Oğlum saklan lan. Aa, beni bulamıyor. Gitti. Geçmiş olsun. Onun böyle bitecek. Abi o nasıl gidiyor? Beni nasıl göremedin abi sen? Evet. Abi onu... Abi o ne? Kafaymış bunlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar çocuk kurtaracak yani ben yakalandım arkadaşlar. Çocuk kazandı. Bravo, helal sana. Ama ben de onu yendim arkadaşlar. Neyse burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz.